Dünya, hepimizin bildiği gibi içinde bir sürü mistik gizemli şey barındıran ana karamız. Bu videoda sizlerle beraber kah uçan fallik objeler, kah gizli medeniyetlerin gizli simgelerini Google Earth aracılığıyla keşfediyoruz. İyi seyirler. Bu sefer nereye gidiyoruz? Bu sefer nereye gidiyoruz? Bu sefer nereye gidiyoruz? Bu ne amına koydum? Burası Antarktika değil ki. Ben burayı Antarktika sandım az önce. Her şey yalanmış. Erimiş beyler. <laughs> Fransız Polinezyası'nı ben nereden bulayım ya? Yani Fransa al da götüne sok burayı ya. Affedersin de şimdi. Hani ne yapacağım burayı? Burayı sömürüp ne yapacaksın ya? Oğlum bak bu uydu görüntüleri çok net ha. Bu noktaya git, tarihi 09'a bilmem neye al. Sorma yangınlardayım. Ala ala bu görselimi aldılar. Map'te ala ala bunu mu aldılar? Duman çıkıyor. Oğlum taşşak mı geçiyorsunuz? Hayır, uçak modunu almayacağım amına koyduklarım. Hayır, bunu yapmayacağım. Burası neresi? Abi Google bizde taşşak mı geçiyor? Lan batan geminin uydudan fotoğrafı nasıl olabiliyor siz? Yani her an çekiyorlar yani. Nereye gidiyoruz? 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 Nereye? Nereye? Nereye gittik? Nereye gittik? Neresi burası? Neresi burası? Burası neresi? Dünyanın amına mı geldik abi? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Burası. Bir anda benim evime gitse şok olurum bu arada. Ananı sikeyim, ufo var. <laughs> Burası neresi? Bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bu. Deccal XP Farm. UFO var. Siktir git. Kıpırdama. UFO nerede? <laughs> Allah bulduk ne ya? Aptal herif. Nereye gidiyoruz yine? Amına koyayım dünyanın. Oğlum nereden buluyorsunuz bunları, siz manyak mısınız ya? Ya yarrak var yine ya. Hayır abi, sadece teknolojimiz gelişmiş. Ve daha derini çekebilmeye başlamışız. Oğlum bakın sizin için yapıyorum. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Bakın hayatımı tehlikeye atıyorum. Bir abone olun, Prime'ınız varsa falan atın. Gerçekten yani gece kaçırılabilirim. Kerem demiş ki sen yayın dışı bak. Amına kodumun salağı. Burası benim eski evim. <laughs> Zade bunu sadece sana atıyorum. Kimseyle paylaşma. Çok acil, yeni geldi. Her yerdeler.
Her yerde tarla var. Her yerde tarla var. <laughs> Direkt UFO var, al. Aa, bu dünyanın en iyi eşek şakası. Muhteşem bir eşek şakası bu. Keşke ben yapsaydım. Adam 2003'te bunu yapmış bırakmış. Koymuş gitmiş. Deccal'in tutulduğu ada dendi. Ya bunu biz görememeliyiz. <laughs> Amına koyayım. Zade bu sana. Aa. Hayır salak, sana bu. Bu sefer nereye gidiyoruz? Batman. Oğlum dümdüz bina burası. Burası şey değil mi? Şunu attığın zaman backrooms'a sokuyor seni. Anneni sikeyim, çok korktum. Çok korktum. Yemin ediyorum çok korktum. Çok korktum. Aklım çıktı lan. Ne bileyim, hiç beklemiyordum bir yere girmeyi. Bura nere ya? Çok gerildim. Neresi burası be? El Guardian de la Espasura. Kızılderili suratı var. Oha, 2002'de çok net surat. Dümdüz surat yani. Sonra gitgide surat değilmiş gibi yapmaya başlamıştı. Bizden gerçekleri saklamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Aa, radyatör kasabası burası. Avengers Campus 2003'te. Hollywoodland, Pacific Wharf, Guardians of Galaxy, Mission Breakout, Pixar Pier, Paradise Pier, Inside Out. Ha tamam lan, isim yerler kalmış. Yerler kalmış. Ben de diyorum az siktir lan, ne Guardians of Galaxy'si 2003'te. 95'te burası tarlaymış arkadaşlar. Sonra 2003'te burayı almışlar. Tamam, Luna Park yapmışlar. Disneyland yapmışlar burayı. Sonra 2009'da yavaş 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 bak, Radyatör kasabası 2013'te gelmiş, halen daha orada. Scarecrow Village. Bunlar insan değil. Değil zaten, kukla hepsi. Drırı, drırı. Adam at buraya. Buraya adam atalım. Ananı sikeyim. Bu ne? Monkey. Acilen yola inip etrafına bakman lazım. Tam buraya ineceğim. Çok gerildiğimi söylemek istiyorum. Bu ne? Midsommar köyü mü? Yöresel Midsommar köyümüze hepiniz hoş geldiniz. Acil adam at. Adam at, çok fena şeyler olacak. Ya bu ne abi, siz porno sitesi reklamı mısınız? Selat'a bak. Buna tıkladığın an boşalacaksın falan. Hani tamam açacağım.
O ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl uzaylı lan? Çatal gibi amına koyayım. Böyle uzaylı mı olur? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi al buyur. Buyur şimdi. Hadi şimdi buyur. Buyur şimdi. Bu ne olacak bu? Poz verdim, tam konuma at. Seni bekliyorum. Tam burada mısın abi yani? Burası mı? <laughs> Bu ne amına koyayım ya. Buraya bak, çok komik. 2007'ye bak. Amına koyayım ya. Dur sokak görünümüne de geçelim, bekleyin. Sokak görünümüne de geçtik. Bravo. Adam at. Dikkat et. Çok gizli, ölebilirsin. Etrafımıza bakalım. Burası neresi? Gidin artık, tamam. Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, sakin olun. Gidiyoruz. Yani o kuyu bu kuyu değildir Çağrı, zannetmiyorum. Evet, çünkü ya Amerika'ya gidiyoruz şu an çünkü yani. Şu an Amerika'ya gittik. Amına koyayım. O kuyu bu kuyu olamaz. Ananı sikeyim, ne kadar korkunç bir kuyu. Bu ne? Dünyanın göt deliği burası. Burası dünyanın göt deliği net. Ben Mars'a gidiyorum baba.